Kara Lord denilen benim kuzenim Mustafa ile kale savaşları yapacağız. Arkadaşlar, kale savaşlarında bakın şu bayrağı alan yani
Kuru kafa, kuru kafa kalesi.
<laughs> bizde de Türk kalesi. Dün dün dürüt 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 dürüt.
Türk bayrağına benzetemedim. Apple'ın Apple'ın logosuna benzemiş.
E ne diyeyim oğlum? Ne diyeyim, anca bu kadar yapabildik.
<laughs> Tamam hadi.
İşte senin yerini tanıttım. Şöyle hiçbir bok yok. Bu ne oğlum?
Ne?
Bravo.
Hı?
Kap.
Kapıyı patlayıcı döşedim. Sakın dokunma.
Vallahi.
<laughs>
Vay vay vay.
Ama basıp
Benim kalemde girişte şöyle bir şey var.
bir şey yaptı kesin o. Bana...
Gerisi bomboş.
Mehmet bir dakika.
Gelme lan bu kaleye.
Sen bana bir şeyler yaptırdın ha. Sen benim tuzağıma baktın, ben niye seninkine bakmıyorum?
Orada da şöyle. Hayır abi, sen söyledin, ben söylemedim.
Sen dedin ki o ne?
La zaten gördün geri zekalı.
Ok savaşı.
Hayır sıkma. Bir de Rafım. Sen neden bu oku aldın?
Ne?
Normal bu oku alacaktın. Ne saçmalıyorsun?
Buldun mu? Ben ikisinden de aldım ya, canım ikisini de senin.
Hayır, birisini kullanman lazım.
Ya Mehmet ikisini de kullan işte. Hayatta kal.
O zaman ben de alıyorum.
Geç.
Hayatta kalmaya geçeceğiz. Bekle yerime geçeyim de.
Game on.
Bekle lan, şimdi geçme. Bu ne oğlum?
Dur Mehmet sen bir şey yapma, ben seni de yapacağım. Dur. Çat. Oldu mu?
Hayatta kalma modu demek.
Seni yaptım ben. Seni göremiyorum.
Göremeyeceksin de zaten. Aa, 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 aa.
Vurdun mu?
Hayır.
<laughs> Canın gitme sesi geldi de.
Gitmedi.
Öl. Öl. Hep duvarına geliyor şunun. Gelmeyeceğim ulan, erkek değil misin sen?
Ne oluyor oğlum? Sana bana ne lan? Gerizekalı, çıkayım da bir tane vur değil mi?
Ben böyle açıktan ateş ediyorum sana.
Hı?
Oğlum o kadar bitici bu Mehmet daha pes etmedi. Dur şu ok.
Sen geri zekalısın çünkü oklarını boşa harcıyorsun.
Öl. Sen ne kadar ok aldın ki?
64 tane aldım oğlum.
Olsun. <laughs> Seni öldüreceğim.
Neredesin lan?
Oğlum ben kurduğum yerler vardı ya, daha oradayım.
Vay daha bir...
Oğlum vuruyordu lan az daha. Mehmet az sağ yapsaydım vuruyordun. Altın elma alma var mıydı? Altın elma alacak mıydık Mehmet?
Ne altın elması oğlum, ne saçmalıyor.
Neredesin lan sen? Kesin benim arkama geleceksin.
<laughs> Arkana bak desem.
Bir dakika lan, arkaya TNT yapmış lan bu.
<laughs> Ne?
Bir dakika lan, yok lan.
La Mustafa ben ne yapmışım biliyor musun?
Ne yapmışsın?
Görüntüyü açmamış. Beni kimse görmüyor.
Yemin et.
La bakma.
La yemin et.
Görüntü nereden açılıyordu lan?
Dur bakmadım. Dur dur, kalenin duvarına doğru dön.
Bak.
Duvara doğru dön. Dur. Bakın. Açık. Ya bana ne atarak yukarı yapıyorsun? Yalan söyleme bak Mehmet.
Kes lan.
Bir dakika. Bunun amacı kesin bak, beni oyundan çıkartıp arkama gelip beni öldürmek.
Gevşe. Gevşe.
Küfür mü ediyorsun lan?
Gevşek ne demek lan?
Aa, yerini gördüm. La oraya mı saklandın ya? Oğlum ben erkek gibi.
Lan ben sıkamıyorum. Lan sıkamıyor.
Hani
Oğlum sıkamadım daha demin. Aa yeter ama ha. Aman. Saklanak lan. Ne işe yarayıcı ki? <laughs>
ben belki yanına geliyorum.
Gel kardeş. Arkadan dolaşmacı yok. <laughs> Evet arkadaşlar. Aa, arkadan gelmeci yok.
Mehmet. Mehmet sana azıcık elma atacağım ha. Ama yanına gelmeden.
Hayır.
Yok lan, yanına gelmeden.
Oğlum sen ta burayı öteliyorsun. Ben öteleyemiyorum.
Nasıl?
Benim oklar gitmiyor oğlum.
Mehmet ben özel ok. Ay özel diyorum. Diğer ok var ya.
Ne diğer oku? Normal ok mu?
Yok normalden lan, şu yaylı tüfek var ya. Onunla ateş ediyorum.
Onunla da ateş ediyorum, olmuyor.
Bir dakika Mehmet.
Bak.
Sana 64.
Puh olmadı. Niye olmadı ben? He.
Geldi mi oraya?
He? Valla ben duvara çökmüşüm, görmüyorum.
Ok geldi. Mustafa beni göremezsin. Var ya. Kendim şu anda öyle bir korunaktayım ki. Anlatamam. <laughs> Bittin.
Al Mehmet bak sana 64 tane elma geldi mi? Altın.
Evet.
He ben gönderdim onları.
Tamam, sağ olasın.
Ama bak büyülü de lan onlar.
E tamam, altını gördük, o kadar cahil değilik.
Aha oradan çıkarıyor kafayı.
Nereden çıkarıyorsun lan?
Şuralardan çıkarıyorum valla. Bir dakika, sen arkaya özel yer mi yaptın?
Hayır.
Yalan söyleme.
Hayır.
Acıkmışımdır, birazcık yemek yiyeyim. Oh güzelmiş.
Sana hiç geldi mi lan?
Valla şurada duvar... La beni az daha vuruyordun bak, şurada arkada bir tane ok var şu an arkamı. Geçen lan. Çat. Finçek.
Sen mal gibi kale yapmışsın. Bense efsanevi bir kale yapmışım. Hele şükür sıktın.
Ne?
Tabanca sıkmıyor abi ya.
Tabanca. Oğlum sen silah modu mu yükledin?
He. Pa.
Buradaki Mehmet'e benziyor. Oğlum ben mal gibi gittim. Niye sana tuzak hazırlamadım lan? Şuraya bir tane zırh askısı koyardım. Eline ok verirdim, sana ateş ediyor gibi gösterirdim.
<laughs> Allah Allah. Oh hassiktir. Benim aklıma niye öyle bir şey gelmedi?
Valla Mehmet bundan sonra yapamazsın. Çift savaş.
Biliyorum. Mustafa ben daha demin bir yanlış yaptım ha.
Ne yaptın?
Kalemin bir yerini kırmıştım.
İyi.
Orada önceden kırmıştım ve de orayı yapacağım diye şey yaptım.
Aa gördüm. Oha! Lan arkaya gitmiş. Arkasını sağlam almış.
<laughs>
Öyle mi Mehmet? Oğlum bak ben parkur proyum.
Bak aşağıda yer var ya. Dur Mustafa dur.
He.
Aşağıda yer var ya.
He.
Oraya dikkat et. Bak dikkat et.
He.
Orada merdiven olacak. Merdivene bindim. Ama kırdım merdiveni yani. Sen bunu mal gibi fark edemedin de. Sonra buraya da yer yaptım.
Tamam.
Hadi. Vurdun mu Mustafa?
Yo, yanından geçti.
Benim de dibime geldi. Mustafa biz galeleri fethetmeyecek miydik?
He.
Niye biz burada savaşıyoruz Mustafa?
E sen öldüren kazanmayıcı mıydı? Bir dakika.
Lan geri zekalı kaledeki şeyleri bayraklar niye var Mustafa?
Niye var?
Niye var? Biz niye yaptık acaba geri zekalı arkadaşım? Ha? Niye yaptık?
Geldi mi?
Yok geldi.
Gelmedi.
Götümden vuruldu.
Mehmet. Ne yapıyorsun?
Bok yapıyorum. <laughs> Adam olmazsan bugünlerde kendini koruyacağız. Mustafa benim okçuluğum iyi değil. Tamam bunu anladım. Minigun'ı çıkar ya Mustafa. Sen artık benim canımı sıkmaya başladın.
Ne yapacaksın aga yanına?
Minigun.
He he.
Minigun.
Oğlum rastgele ateş mi ediyorsun?
Minigun oğlum minigun.
Allah vuruyordu lan beni. Mehmet, minigun dediğin şey neydi?
Minigun.
Aha vurdum.
Siktir burada.
<laughs> Aşağı düştü gitti. Çabuk ateş et. Oğlum ne güzel vurdum lan.
Ne güzel mi vurdun lan? Yukarı.
Ya. Ne
Dur Miraç. Ya Miraç dursana.
Oha dibine geliyordu.
Aa vurdum. Öldün mü?
Evet. Mustafa ben başka yerde oluştum. Aha sıçtık. Mustafa sıçtık.
Oğlum dur lan, TP atacağım. Oğlum ne yaptı lan, dur. Seni yaratıcı alıyorum hepimizi, dur. Dur.
Kaleme getir beni kaleme. La beni kaleye getir.
La bir dursana.
Ley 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 ley.
De.
Kale neredeydi lan? Kale yok.
Gel.
Ama ben kaleme hiçbir şey yapamayacağım arkadaşlar. Öldüm, sadece kalemde duracağım. Kaleme gireceğim. Yani kaleme yaptığım tuzaklarla bu gerizekalı sadece kapıya bomba yapmış. <clears throat> Ben şimdiki o bombanın birine basıp şerefsizlik <laughs> yapsam, bütün kalesini mahvetsem arkadaşlar. Olur mu? Olur yani. Niye olmasın? Evet işte böyle çayır çuyurdayız. Çayır çuyur çuyur ya rampidi pinko rampa reba la piki la gola.
Envanter Mehmet oldu mu?
Nerede?
Hayatta kalmamışsın şu an yaratıcı mı?
Yaratıcı. Oğlum benim yok, benim kaleye girme Mustafa. Mustafa ölürsün.
Gir Allah'ıma girmedim.
Hayır Mustafa, benim kaleye girme, ölürsün.
Lan şu an yaratıcıdayım. Gel beni bekliyorum.
Bir dakika gelmeni.
Slash.
Bakıyorum şu anda hiç kimse yok. Abi ya öldürme olmasaydı keşke. Lan sana kaç kere ok geldi? Sıfır değil mi?
Hı? Dibimden geçiyordu birkaç tanesi de. Lan bak ben böyle nişan alıyorum, senin bak adını görüyorum. Sen benim adımı göremiyordun değil mi? Ben bak çömelince bak Mehmet.
Görüyordum.
Bak hele.
Daha görüyordu.
Bak bak dur dur. Bak böyleyken
Ben görüyordum ama bayrağın arkasında olduğum için sen hiçbir bok yapamıyordun.
sen bayrağın arkası. Bir dakika ben sana yoksa vurmuş muydum?
Kaç kere?
Mehmet bak hele bir şey söyleyeyim. Mehmet bak hele.
Hadi oğlum ben kayboldum. Öbür evi de bizim oluşma noktasını da kaybettim. Sıçtık yani.
Mehmet bir dakika biz bir yer. Mehmet.
Oğlum şu kaleyi spawn et dedi ya.
Mehmet.
Senin kalede oluşacak. Senin kalede.
He lan bir dakika.
Kafa yok geri zekalı ya.
Ortada yapacağım dur dur. Mehmet dur tamam. Abi slash spawn point yazacağım dur.
Life spawn point. Spawn point arkadaşlar. Spawn point'e yarıyor.
Spawn point. Spawn point.
Arkadaşlar size dünyanın en iyi, bak bu bilgiyi kimseden duyamazsınız. Ne biliyor musunuz?
Herkesten dur herkes onu herkesten duyarlar.
Dur. Hayır lan, kim duyacak? 60 saniye suda kalırsanız ne olur biliyor musunuz?
Ölür.
60 saniye suda kalmış olursunuz. <laughs> Evet. Komikti. Aa ben hiç gülmedim.
Mehmet slash kill yazdım dur.
Ayarla.
Bir dakika dur ama önce envanteri koru diyeceğim.
Envanteri konu kapalı, onu açacaktım.
Ben yanıyorum lan.
Niye açıyorsun oğlum? Mal. Kafa var mı? Evet. Başınız döndü mü? Ah başım döndü. Yürüyün buluta çıkak. Bulut. Bulut ve Aysa. Bulutta oturalım.
Çat. <laughs> Öyle.
Hani oğlum?
<laughs> Yeniden doğdu.
Ya.
Yeniden doğdu.
Yeniden oluştur. Hani aynı yerde oluştu.
Ne oldu lan? Bir dakika. Dur yeniden.
Yine öldüm.
Bir dakika lan, gene burada yer.
Yine öldüm.
Slash spawn.
Arkadaşlar beni trolledi. Troll face mi sanıyorsun la kendini?
Evet.
Kendini troll face mi sanıyorsun? Trollsüz troll face.
Gel Mehmet. Yeniden oluştur. Nereden de ölü doğuyorsun koydun?
Yine öldü.
<laughs> Tekrar oluştu. Niye ölmedin lan? Sen niye ölmedin?
Şerefsiz troll face. Yap da şunu oğlum.
<laughs> Deniyorum lan. Oğlum şey çekiyorum.
Mustafa daha demin nasıl orayı oluşma noktası yaptı? Senin kafana sıçayım, orayı niye oluşma noktası yaptın?
Yok, burayı yapmaya çalışıyorum.
Of Mustafa ya. Bari ben de arkadaşları birkaç tane yaratıcı modda deldik değil mi? Yürüyorum yolda gece, yıldız gece, yıldızı yıldızı.
Şimdi öl. Şimdi öl. Slash kill yazacağım hepimize.
Bekle. Şeyin aşağısına atlayacağım. Katman kayasını kırabilir miyim lan?
Hayır.
Sıçtır.
Öl. Ne dersin? <laughs>
Ya.
Oğlum sen niye buraya gelmiyorsun lan? Oğlum ben seninle ışınlamaya da çalışıyorum, dur.